Arkadaşlar merhaba. Bu bölümümüzde artık aktivite eğitimine başlıyoruz. Yani Android programlama dünyasına giriyoruz. Programlama derken arkadaşlar artık daha çok kod yazacağız. Daha çok işlevsellikler göreceğiz, öğreneceğiz. Bir önceki bölümlerimizde arkadaşlar genel olarak tasarım üzerine durduk. Yani X M L'ler kullanarak layout tasarımları gerçekleştirdik. X M L'ler kullanarak view tasarımları gerçekleştirdik. Bir de hafif bir şekilde activity içerisine girerek ne yapmıştık arkadaşlar? View'ların yeteneklerine bakmıştık. Hangi view hangi yeteneğe sahip? Bunları öğrenmiştik. Şimdi artık arkadaşlar mobil programlama dünyasına giriyoruz. Giriyorsak arkadaşlar aktiviteleri sağlam bir şekilde bilmemiz lazım. Bu bölümümüzde de bol örnekler, bol uygulamalar yaparak bu aktiviteleri öğreneceğiz. Kafamıza koyacağız arkadaşlar. Yani bu bölüm bittiğinde aktiviteler hakkında sağlam bilgilerimiz olacak. Şimdi arkadaşlar ilk olarak aktivite nedir? Bundan bahsedelim. Aktivite arkadaşlar uygulamamızın ön planında yer alan sayfa yapısı olarak adlandırabiliriz. Bir aktivite oluşturduğumuzda bakın arkadaşlar, aktiviteyi oluşturduğumuzda bu nokta Java tipindedir arkadaşlar. Uzantılıdır. Gelelim şimdi bir tane aktivite oluşturalım. Bu proje içerisinde bir aktiviteyi nasıl oluştururuz? Ona bakalım. Geliyoruz. File'dan New'i seçtiğimizde arkadaşlar bakın burada activity var. Geliyoruz. Boş bir tane activity oluşturuyoruz. Bakın arkadaşlar kaynak yapısı nokta Java olarak uzantısı yani nokta Java tipinde. Ayrıca arkadaşlar her aktivitenin kendine ait bir yaşam döngüsü var. Bu yaşam döngüsü yedi tane metot barındırır. Bu metotlar arkadaşlar belirli görevlere sahiptir. Bunların kod içerisinde nereye yazıldığı önemli değildir. Adım adım gerçekleşmezler. Aktivitenin çalışma durumuna göre gerçekleşirler arkadaşlar. Aktivitenin çalışma durumuna göre bu metotlar devreye girer. Şimdi gelelim arkadaşlar bu yaşam döngüsündeki yedi tane metodun görevlerini öğrenelim. Daha sonra kodları yazarak bu görevleri net bir şekilde görelim. Aklımıza kazınsın arkadaşlar. Activity yaşam döngüsü önemli. Bu şekilde bir temel atarak Activity eğitimine başlayalım. Bakın arkadaşlar, ilk olarak Activity'miz onCreate metodu ile başlıyor. Yani arkadaşlar, bu onCreate metodu Activity başlatıldığında çağrılan metottur. Yani Activity yaratıldığında çağrılan metottur. Çalışan metottur. Activity ilk yaratıldığında ilk olarak bu metodumuz çalışır. Yani onStart metodu daha önde olsa mesela, örnek veriyorum. Add override, şunu kopyaladım arkadaşlar. On start, on start. Şöyle yapalım arkadaşlar. On start. Aynen bu metodun arkadaşlar daha önde olması Activity ilk yaratıldığında bu metodun ilk çalışması anlamına gelmez. Activity ilk çalıştığında onCreate metodu devreye girer. Daha sonra resmimize dönüyorum arkadaşlar. İkinci olarak onStart metodu var. Bu metot ile de arkadaşlar Activity artık kullanıcı tarafından görünür. Kullanıcı tarafından Activity artık bu metot sayesinde görünüyor. Yani visible duruma geliyor. Bu metod ise arkadaşlar kullanıcı artık uygulama ile karşılıklı iletişim halindedir. Yani uygulama içerisinde bir edit text düşünelim. Buna veri girebilir durumdadır. Peki bu metot ne işe yarıyor arkadaşlar? Bununla beraber artık kullanıcıdan herhangi bir girdi alamaz. Hiçbir kod çalıştırılamaz.
Gelelim bu metoda arkadaşlar. Bu metotta arkadaşlar artık activity görünür durumda değildir. Yani ya başka bir activity içerisine girilmiştir, başka bir activity çalıştırılmıştır ya da uygulama arka plandadır. Peki bu metot neye yarıyor arkadaşlar? Bu metot ise activity sistem tarafından yok edilmeden önce devreye girer. Önce çalışır. Yani uygulama kapatılmadan önce çalışır. Peki bakın burada bir de yedincisi var arkadaşlar. Restart. Burada da activity durdurulduktan sonra tekrar başlatılmak için bu metot kullanılır. Yani biz başka bir aktiviteye girdik. Geri bizim aktiviteye, aktivitemize döndüğümüzde bu metot çalışıyor arkadaşlar. Şimdi gelelim kodlamamızı yapalım. Loglar basarak ya da loglar basarak aynen arkadaşlar çıkışlar yapacağımız için bu çıkışları mobil ekranda göremeyiz. Loglarla takip edebiliriz. Loglar yap, loglarla bu activity yaşam döngülerinin metotlarına, activity yaşam döngülerine ait metotların hangi evrelerde devreye girdiğini gözlemleyelim, öğrenelim arkadaşlar. OnCreate metodu zaten activity ilk oluşturulduğunda otomatikmen kendi override ediliyor. OnStart'ı biz ekledik arkadaşlar. Bakıyoruz resmimize. OnResume var. Geliyoruz. OnResume. Bu metodu da oluşturduk. Bir başkası, resme tekrar basıyoruz. OnPause var arkadaşlar. Buna bakalım. Ondan sonra on restart var. On restart, on destroy. Kaç tane oldu arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş. Hangileri eksik? Create. altı tane oluşturmuşuz. Pardon, yanlış saydım. iki, dört, altı. Aynen bir tanesi eksik. On stop eksik arkadaşlar. Bunu da yazalım.
Şunu da belirteyim arkadaşlar. Bir activity oluşturduğunuzda, yeni bir activity uygulamanıza dahil ettiğinizde manifest içerisinde arkadaşlar o activity'yi tanımlamanız gerekiyor. Bakın biz başka bir aktivite oluşturmadık. Oluşturalım. İkinci aktivitemiz otomatikmen manifest içerisinde dahil edilecektir. Eğer ki manifest içerisinde dahil edilmeyen aktivite varsa bu aktivitelere geçiş sırasında uygulama çalışmaz, hata verir, uygulama durur arkadaşlar. Bakın geliyorum. Yeni bir tane aktivite oluşturuyorum. Bir tane boş aktivite oluşturdum. Aktivitemiz oluştu arkadaşlar. Bakın manifest içerisinde bizim oluşturduğumuz ikinci aktivite tanımlandı. Eğer ki bu tanımlanmasa bu aktiviteye geçiş sırasında uygulama çalışmaz. Şimdi gelelim yazılı yaşam döngüsü yazı, yazılım diyorum arkadaşlar. Yazılım mühendisliği okuduğumuz için bize dört yıl boyunca yazılım yaşam döngüsünden bahsedildi. Şimdi de ağzım alışık ondan Activity yaşam döngüsünü kodlamaya devam edelim. Dedik ki loglarla takip edeceğiz. Arkadaşlar gelelim log basalım. Log basmayı nasıl yapıyorduk? Log sınıfının i metodunu çağırıyoruz arkadaşlar. Bakın burada bir tane tag belirtmemiz lazım. Buna diyorum ki takip. Burada da logun mesajı hangi mesajla basılacağını yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Geliyorum. On start metodu çalıştı. Aynısını onCreate için yapıyorum arkadaşlar. Log nokta i takip on create metodu çalıştı. Yine kodlamaya devam edelim arkadaşlar. Kopyala yapıştır yapmayalım. Takip on resume metodu çalıştı. Şunu da çalıştıya çevirim arkadaşlar. Bir başka log basıyoruz. Nokta i takip, buna da on pause metodu çalıştı diyorum. On restart log nokta i takip on restart metodu çalıştı diyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, bunları loglarla takip etmek önemli. Log takibi yapmak arkadaşlar cidden önemli. Zaten proje geliştirirken de birçok yerde loglarla takip edeceksiniz. Veri geliyor mu gelmiyor mu bunların kontrolünü bastıracaksınız. Bu şekilde de log takibini öğreniyorsunuz arkadaşlar. Hem activity yaşam döngüsünü hem de log takip etmeyi öğreneceksiniz. On destroy metodu çalıştı. Son olarak da log nokta i takip on stop metodu çalıştı. Bu tagleri de arkadaşlar şimdi biz uygulama bakın loga bakalım. Bir sürü loglar var. Bu tagleri de sadece bu logları getirmek için burada aradığımızda sadece bu loglar gelecek. Şimdi ilk olarak bakın arkadaşlar, uygulamamı çalıştırıyorum. Şuraya da takibi ekliyorum ki sadece takip logları gelsin.
Ne dedik arkadaşlar? İlk olarak onCreate metodu yaratılır. Şimdi görelim. Bakın arkadaşlar. Dedik ki size ilk olarak onCreate metodu çalışır. Ondan sonra onStart metodu ne yapıyordu arkadaşlar? Artık activity kullanıcı tarafından görünüyordu onStart metoduyla. Bize göründü. onResume metodu ile ise artık uygulamayla kullanıcı karşılıklı iletişim halindedir. Buna da geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç tane yaşam döngüsü metodu çalıştı. Sırasında bir hata yok arkadaşlar. Tam tanımlamasını yaptığımız gibi ilk önce onCreate, sonra onStart, üçüncü olarak da onResume metotları çalıştı. Bunların tanımlamasını yapmıştık. Şimdi uygulamamı arkadaşlar bakın alt tarafa alıyorum. Ne oldu arkadaşlar? İlk olarak uygulamamız durdu. Pause metodu çalıştı. Pause metodu ne işe yarıyordu? Artık herhangi bir girdi alınmaz. Doğru muyuz arkadaşlar? Bu şekilde artık biz bu activity içerisinde, bu uygulama içerisinde bir değer giremeyiz. Daha sonra hangi metodumuz çalıştı? OnStop metodu. Artık uygulama activity görünür halde değil. Bunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi tıkladığımda bakın öncelikle onRestart metodu çalıştı. Niye? Activity arkadaşlar durduktan sonra activity tekrardan başlatıldı. Ondan sonra activity'miz görünür hale geldi. Bakın görünür hale geldi. Sonra da activity ile kullanıcı iletişim yapabilir hale geldi. Karşılıklı iletişim. Buraya veri girebilir hale geldik. Ancak burada text view falan pardon edit text olmadığı için herhangi bir veri girişi yapamıyoruz. Peki arkadaşlar, niye onCreate metodu çalışmadı? Çünkü onCreate metodu arkadaşlar activity yaratıldığında çalışır. Gelelim. Şimdi uygulamamızı kapatıyorum. Burada birkaç uygulamam daha var. Onları kapatayım. Hangi uygulamamızda arkadaşlar? Activity yaşam döngüsü. Bunu bulalım.
Tıkladığımda bakın arkadaşlar, uygulama yeni yeniden çalıştığında yine ilk olarak Activity yaratıldı arkadaşlar. Sonra Activity görünür hale geldi. Ondan sonra da kullanıcıyla karşılıklı olarak iletişim yapabilir hale geldi. Yeniden alt sekmeyi aldığımda yine arkadaşlar pause ve stop metotları devreye girdi. Bu metotlar neydi? Pause'da arkadaşlar Activity artık iş görmüyordu. Yani iş yapabilir herhangi bir girdi alınmıyordu. On stop'ta da artık görünür halde değildi arkadaşlar. Bunu home tuşuyla da yaptığımızda herhangi bir değişiklik olmadı. Çünkü burada zaten alt sekmeyi almıştık. Aktivitemiz görünür halde değil. Herhangi bir veri girişi yapamıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar Activity yaşam döngüsü içerisinde bulunan metotların tanımlamasını yaptık. Örnek bir uygulama yaparak bakın arkadaşlar, bu metotlar ne zaman devreye girdi, bunları öğrendik. Bu şekilde Activity eğitimine bir temel oluşturduk. Bir sonraki bölümde artık daha farklı uygulamalar yapacağız. Daha farklı şeyler yaparak Activity eğitimimizi bitireceğiz. Bu dersi bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı günler diliyorum.